Sokak sokak belalar. Belalar. Meleklerim hep ağlar. Sen üzülme oğlun tanır her birini. Hepsini, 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 hepsini.
İkinci verse'ünü Cinayet Büro'da yazdığım bir şarkı var. İçeride arkadaşım dayak falan yiyor, bizle taşak geçiyorlar falan. Polis benden bana böyle yapıyor, ananı sikeyim diyor, tıraşa bak, kafaya bak falan fistan. Bir tane kardeşim var, kolu full kesik böyle.
Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. 5 dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetli bir haldeyim. Anam dökmez gözyaşını, siler bende mermileri. Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini. Hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmazsın, mermilerin patır patır. Onur tadım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içtik inan sikik güzel yarınları. Kustum birer birer bende anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedeninden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi 13'ünden beridir bu böyle olur. Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. 10 senedir döktürürüm illegali kayıtlarım. Tüfeklerim, mermilerim, küfürlerim. Ayıplamam içimdeki uşak karışıp gitti bir kayıplara. Bu dünyada yenilmedi, bu da geçsin kayıtlara. Der mermimişim gibi bütün hedeflere rast. Aradığın kibar çocuk bizim burada bulunmaz. Dostlarım, ailem ve emanetim sarsılmaz. Bugün fazla içtim emmi, gönül gözüm ayılmaz. Kaç kere öldüm Azrail dedi bu sayılmaz. Geleceğe umudum yok, yarınsa dünden az. Kendimle yetiştirdim 8 saksı bir teras. Silahlar ihanet etmez, hislerim yanılmaz.
Sokak sokak belalar. Belalar. Meleklerim hep ağlar. Sen üzülme oğlun tanır her birini. Hepsini.